Yücita Yöresel Ürünler ve Coğrafi İşaretler Türkiye Araştırma bir basın bildirisi paylaştı. iki bin yirmi yılının Türkiye'de coğrafi işaretlerin durumunun değerlendirildiği bir basın bildirisi ve Milas Zeytinyağı ile birlikte Türkiye'de Avrupa Birliği coğrafi işaret tescili alan ürün sayısı beş oldu. E, sırada Bayramiç nektarini ve Taşköprü sarımsağı da var. İnşallah Nisan ayında alınacak e, bir engel çıkmazsa, bir itiraz olmazsa alınacak tescille birlikte A B tescil sayısı yediye yükselecek ama bir problem var. Bu ne? Çok fazla coğrafi işaret tescili alınıyor artık ama bunun e, yönetimi ve denetimi yapılmıyor ve bu da coğrafi işaretlerin önündeki en büyük engel olarak görülüyor. E, ve o bildiride e, bir an evvel Tarım ve Orman Şurası'nda alınan kararların yürürlüğe konulması gerektiğine ve bir Türkiye Coğrafi İşaret Enstitüsü'nün kurulması gerektiğine dikkat çekiliyor.
iki bin yirmi yılı Türkiye'nin coğrafi işaretlerde iz bıraktığı bir yıl oldu. iki bin yirmi yılında Milas Zeytinyağı Avrupa Birliği tescili alarak Avrupa Birliği coğrafi işaret tescilli ürün sayısını beşe yükseltti. Açıklamalar Yöresel Ürünler ve Coğrafi İşaretler Türkiye Araştırma Ağı'ndan. Yücita, iki bin yirmi yılı coğrafi işaretlerle ilgili alınan yurt içi ve yurt dışı tescillerinin değerlendirildiği basın bülteni yayınladı. Buna göre Avrupa Birliği ilişkileri yönünden oldukça verimli geçen iki bin yirmide Aydın Kestanesi ve Milas Zeytinyağı tescillendi. Bayramiç Beyazı ve Taşköprü Sarımsağı'nın ise Aralık ayında ilanları yapıldı. Açıklamaya göre eğer herhangi bir itiraz olmazsa Nisan ayında Bayramiç Beyazı ve Taşköprü Sarımsağı'nın da tescili gerçekleşecek ve böylece Türkiye'nin Avrupa Birliği tescilli coğrafi işaret sayısı yediye yükselecek. Öte yandan iki bin yirmi yurt içi tescillerde de bir rekor yılı olduğu, yüz altmış iki coğrafi işaretimizin tescili gerçekleştirdiği belirtilirken aynı yıl yirmi yedi ülkeli A B'de tescillenen coğrafi işaret sayısı sadece kırk bir olduğuna dikkat çekiliyor. Açıklamada dünyanın hiçbir ülkesinde rastlanmayan bu tescil furyasıyla coğrafi işaretlerin popülizme kurban edildiği konusundaki endişeleri güçlendirdiğine yer veriliyor. Bunun yanı sıra bizzat Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Tarım Orman Şurası kararları içinde coğrafi işaretlerin yönetişim ve denetleme süreçlerinin gözden geçirilerek mevzuatın tamamlanması öngördüğü hatırlatılıyor. Avrupa Birliği'nde yaygın kanı fazla tescilin coğrafi işaretleri öldürdüğü yönünde olduğu aktarılırken, Tarım Orman Şurası'nın coğrafi işaretlerle ilgili kararı ivedilikle uygulaması, etkin bir coğrafi işaret sisteminin kurulabilmesi için ulusal düzeyde yeniden bir yapılanma gerçekleştirilmesi ve sadece bu işlerle uğraşacak bir enstitü kurulması gerektiği çağrısı yapılıyor.